Merhaba arkadaşlar. Bir müddet ne yazık ki derslerimize bu şekilde devam edeceğiz. Zorunlu bir ayrılık yaşadık. Bu ayrılık sürecinde sizleri çok özledim. Ee, ama bu dönemde lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyelim. Bugün size asitler ve bazlardan bahsedeceğim. Asitler sulu çözeltilerinde hidronyum veya hidrojen iyonu verebilen maddelerdir. H iki S O dört suda çözündüğünde iki tane hidrojen iyonu vermiştir. Hidroklorik asit suda çözündüğünde bir tane hidrojen iyonu vermiştir. Dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum burada. Hidroklorik asit ve H iki S O dört suda iyonlaşırken tek yönlü ok yönünde iyonlarına ayrışmıştır. Bu bana iki asidimin de kuvvetli asit olduğunu ve suda yüzde yüz iyonlaşabileceğini gösterir. Asetik asit de suda iyonlaşırken çift yönlü ok, ok şeklinde iyonlarına ayrışmıştır. Bu da asitimin zayıf asit olduğunu, yani suda yüzde yüz iyonlaşamadığını göstermektedir. Toparlayacak olursak, e, kuvvetli asitlerim suda yüzde yüz iyonlaşabilen asitlerimdir. Zayıf asitlerimse suda yüzde yüz iyonlaşamayan asitlerimdir. Kuvvetli asitlere örnek verecek olursak hidroklorik asit. Hidroklorik asitin yaygın adı tuz ruhudur. Sülfürik asit, sülfürik asitin yaygın adı zaç yağıdır. H N O üç nitrik asit, nitrik asitin yaygın adı kezzaptır. Ayrıca hidrobromik asit, asit de kuvvetli asitlere örnek olarak verilebilir. Zayıf asitlere örnek olarak, örnek verecek olursak asetik asit yani sirke asiti, karbonik asit de zayıf asitlere örnektir. Asitlerin belli başlı özelliklerinden bahsedecek olursak, asitler suda iyonlarına ayrışarak çözünürler. Buradaki örneklerde gördüğümüz gibi suda iyonlarına ayrışarak çözünürler. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir, tatları ekşidir. Oda sıcaklığında pH değerleri yediden küçüktür. Oda sıcaklığında pH değerinin yediden küçük olması, oda sıcaklığın dediğim değerlerse yirmi beş santigrat derece ve bir atmosfer basınçtır. Ayrıca asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Limon, sirke, domates, maden suyu gibi maddeler de asit özelliği gösterirler. Şimdi bana şu soruyla göre gelebilirsiniz gençler. Her hidrojen iyonu bulunduran maddem asit midir? Ya da maddenin asit ya da bazlığına karar vermek için illa maddemde hidrojen iyonunun bulunması mı gerekiyor tarzında sorularla gelebilirsiniz. Buna da cevap verecek olursak şuraya önemli bir not diyorum.
Mesela karbondioksit ve diazot pentaoksit de asit özelliği gösterir. Yani ametal oksitleri de, karbondioksit de, diazot monooksit de, pentoksit de, e, ametal oksittir. Ametal oksitleri de asidik özellik gösterir. Fakat asidik özellik göstermesi için ametal oksitlerimin oksijence zengin olması gerekiyor. Oksijence zengin dediğim şey ise diğer ametalin sayısından oksijenin sayısının fazla olması gerekmektedir. Mesela karbon monoksit. <clears throat> Asidik oksit midir? Hayır, asidik oksit değildir. Neden? Çünkü oksijence zengin değildir. Buna, karbon monoksite ben ne derim? Nötr oksit derim. Ya da diazot monooksit. Diazot monooksit de asidik oksit değildir. Çünkü azotun sayısı oksijene göre daha fazladır. O yüzden asidik oksit değildir. Asitlerin tepkimelerinden bahsedecek olursak, aktif metaller yani bakır, gümüş, civa, altın, platin dışındaki metaller asitlerle tepkimeye girerek tuz ve H iki gazı açığa çıkarırlar. Örnek verecek olursak sodyum hidroklorik asitle tepkimeye girdiğinde sodyum klorür ve H iki gazı açığa çıkarır. Fakat bakır hidroklorik asitle tepkime vermez. Yarı soy metaller bakır, gümüş, civa, oksijenli ve kuvvetli asitlerle tepkimeye girerler. Bakır, gümüş, civa H iki S O dört ile tepkimeye girdiğinde S O iki gazı açığa çıkar.
H N O üç ile tepkimeye girdiğinde N O iki veya N O gazı açığa çıkar. Şimdi bakır, gümüş, civa, altın ve platine biz soy metaller dedim. Fakat bu üçü yarı soy metaldir gençler. Altınla platinse tam soy metaldir. Bakır, gümüş, civa yarı soy metallerimin tepkime verebilmesi için kuvvetli ve oksijence zengin asitleri kullanmam gerekiyor. Yani bakır, gümüş, civa hidroklorik asitle tepkime vermiyordu. Bunu unutmayalım. Peki altın ve platin yani tam soy metal olarak nitelendirdiğim metallerim tepkime verir mi? Tam soy metallerim altın ve platin sadece kral suyu denilen asit karışımı ile tepkime verirler. Başka hiçbir asitle tepkime vermezler. Evet gençler, asitler konusunu burada bitirdik. Bazlarla devam edeceğiz.